Tüm gözlerin çevrildiği Cumhuriyet Halk Partisi'nde kurultay sona erdi. Genel başkanlık yarışını ise Özgür Özel kazandı. Peki siyasette tartışmalar sürerken sokak ne düşünüyor? Vatandaşlara mikrofonumuzu uzatacağız. CHP'deki değişimi nasıl bulduklarını konuşacağız.
Sadece bir renkte ton değişimi oldu şu anda. Başka değişen bir şey olmadı ki. Bize baskın bir adam lazım. Normalde ben de hani CHP'li biriyim. Ama hani son seçim özellikle bizi yıprattı. Ben bile artık şu anda içimden gelmiyor yani. CHP'yi savunmak, hani şu anki CHP'nin kendi söylediği görüşleri savunmak benim içimden gelmiyor yani şu anda.
Peki Özgür Özel'in gelmesi bir şey değiştirmez mi? Umut vermedi mi?
Cumhurbaşkanı'nın bir açıklaması var, belki görmüşsünüzdür. Kaybedilen tüm seçimlerde yanında o da vardı. Değişen bir şey olmuyor. Köklü bir değişim lazım, yeni bir fikir lazım, geniş lazım. Yani keşke seçimde bir Mansur Yavaş'la Ekrem İmamoğlu'nun açılsaydı, onları izleseydik.
Özgür Özel'i istiyordum zaten. İyi oldu yani değişim. Yani Kılıçdaroğlu'nu da kötülemiyorum. Çok iyi hizmetleri oldu ama artık bir değişim gerekiyordu.
Ya ben umutsuzluk olduğunu düşünmüyorum. Sadece tebdili mekanda nasıl ferahlık varsa insanların da hayatında ufak tefek değişiklikler olması lazım. Arabayı revizyona sokuyorsun, siyaseti de revizyona sokabilirsin, değil mi? Belli bir yaştan sonra insanların gücü tükeniyor, formatı bitiyor, gücü yetmiyor. Ne oluyor? Ben diyor yorgun demokrat. Demokratın yorgunu olmaz.
Dürüst adam Kemal Kılıçdaroğlu. Çok seviyorum kendisini. Sabah da ağladım, üzüldüm. Bir de Fener kaybetti o gün, onu da üzüldüm.
Kılıçdaroğlu'na yazık oldu. Dürüst, namuslu, iyi bir insandı. Özgür Özel de CHP'nin evladı tabii. Herkes yani aynı ekip zaten. Ekip aynı yani. Sadece yüz değişikliği oldu. Sola dönerse değişiklik olur. Sola dönecek. Sağa değil. Gidip de sağcıları sırtında yükleyip götürüp ondan sonra kaçıp gidiyorlar.
Yıllardır seçim kaybeden bir CHP'ydi. İnşallah şimdi daha güzel günler gelecek yani.
Bir umut oldu mu sizin için?
Olmaz mı? Herkes için, bir benim değil.
Hiçbir şekilde hiç kim gelirse gelsin umutlu değilim şu saatten sonra. Yani bitmiş bir ülkedeyiz baksana. Bu ülkeyi şu saatten sonra kim düzeltebilir? Çok umutsuzluğa götürdüler bizi. Çok böyle güçlü birileri gelmesi lazım bu ülkeye. Aydınlık bir şeye götürmesi için bizi.